Arkadaşlar şu an kayıttayız. Kömürcülerin dükkandayız. Metin nasıl Metin?
Şeyde gel.
Niye? He? Mukadder yüzünden.
Bekle gömür mü?
Efe ne yapıyor Efe? Nasıl gidiyor? Pazar günümüzde zehir ettiniz ha.
Mahvediyor. Vallahi hiç iyi gitmiyor.
Ama gelmişiz ne tavuk alıyoruz. He, bize hala bir kilo kasapına et almışım onu yapıyor. Sıkı bana babi bilmiyor. <laughs> Kayıtta. Beraber beraber. Metin bunu ne doldurayım? Aynen böyle devam et.
Met, Metin hadi Metin çek.
Kayıttadır ha. Kayıttadır.
Sen şey yapma, sen dur dur dur. Cihat sen bunu bunu tamir, tamir edeyim ben. Kapat bunu, kapat.
Yaparım onu. Ver bana.